Bugün aramızda rektörümüz Profesör Doktor Kemalettin Aydın, rektör yardımcımız Murat Elevli, üniversitemizin genel Sekreteri Öner Güner bulunmaktadır. Kendilerine şahsım ve sizin adınıza hoş geldiniz diyorum. Sözü Sayın Rektörüme bırakıyorum.
Esselamun Aleyküm. Nasılsınız? Sadahi. Setayı baştan söyleyelim. Somali, Somaliye. Eyvallah, eyvallah. Çok kıymetli kardeşlerimiz, hocalarımız, öğretim üyelerimiz, kıymetli dekanımız, kıymetli başhekimimiz, hastanemizin çalışanları, öğrencilerimiz, Somalili kardeşlerimiz, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını getirdim size. Yıllar önce Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Somali halkının sağlık hizmetinde Türkiye'nin sağlık hizmet edenlerine ihtiyacı olduğunu karar verdi. Ve bu hastaneyi Somali'ye hizmet etmek adına Türkiye Cumhuriyeti çalışanlarıyla beraber sizler için kurdu. Ve yanında da Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin fakültesini, Sağlık Bilimleri Fakültesini kurdu. Yani kıymetli Cumhurbaşkanımız Somali halkına, Somali gençlerine ve sizlere şunu söyledi. Sizin sağlığınızdan biz sorumluysak yanınızdayız. Sizin eğitiminizden biz sorumluysak ve üzerimize bir Müslüman olarak görev düşüyorsa o zaman da yanınızdayız. Ülkenizin gelişmesi, büyümesi ve dünya ülkeleri içerisinde güçlü bir Somali olması için yanında Türkiye olması gerekiyorsa Türkiye olarak yanındayız. Hükümetinizin yanındayız, coğrafyanızın yanındayız, birliğinizin yanındayız, ümmetinizin yanındayız diyerek buraya adım attık ve yerleştik. Ne için yerleşti Türkiye Cumhuriyeti hastane ve okul olarak buraya? Somali'nin ihtiyaçlarını karşılamak için. Bir kardeş olarak, bir dost olarak, bir aynı düşünceyi, aynı inancı sahip toplum olarak üzerimize düşeni yerine getirmek için buradayız. Çok güzel evlatlarımız bugün 135 kişi değil mi? Mezun verdik. Sağlık Bilimleri Üniversitesi olarak 135 Somalili evladımız mezun oldu. Türkçe eğitimle Türkiye Cumhuriyeti diploması alarak Somali'de hizmet ediyor.
O kardeşlerimizden içimizde olan var mı? Bizim buradaki fakültemizden mezun olup, meslek yüksekokulumuzdan mezun olup Somali'de hastanede çalışan arkadaşımız var mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50, 51 kişi saydım. 51 kişi bizim üniversitemizden mezun olmuş ve bu hastanede, bu kampüste, eksik mi söyledim?
85 mezun.
Yok, burada çalışan. 51. <laughs> 51 kişi mezun verdik. Türkiye Cumhuriyeti'nin diploması ve Türkçe diliyle bu hastanede Somali'de Somalili kardeşlerimize hizmet ediyor. Çok kıymetli öğrencilerim, kurucu rektörümüz Profesör Doktor Cevdet Erdöl burayı ve buradaki mezuniyet töreninin videosunu Türkiye'de göstermediği kimse yoktur. Çünkü onu gösterirken büyük bir mutluluk, büyük bir haz alıyordu. Türkiye'nin Somali'de, Somali'nin başkentinde Somalili gençlerle çırpınırdı Karadeniz şarkısını söyleme videosunu. Ve bu okulla, bu hastaneyle büyük bir gurur duyuyordu. Ben de bu üniversitenin rektörü olarak, rektör yardımcımız, genel sekreterimiz, daire başkanımızla beraber buradaki fakültemizin dekanının ve buradaki hastanemizin başhekimiyle 2 gündür beraberiz. Dertleri dinliyoruz, yapılması gerekli olanları konuşuyoruz. Daha neler yapmalıyız, başka nasıl fakülteler ya da diğer üniversitelerle de konuştuğumuzda acaba yüksek lisans, doktora ve akademik kariyer yükselmesinde Türkiye olarak ne yapabiliriz onu konuştuk, onu tartıştık, onu çalışacağız. Türkiye'den çok ciddi bir sayıda doktor arkadaşlarımız, hastane yöneticilerimiz, hemşirelerimiz ve üniversitemizin öğretim üyeleri sizlerle beraber. Sözün kısası, sözün özü şu. Biz burada sizden birisiyiz. Siz de Türkiye'de bizden birisiniz. Onun için sizi bizi kaldırıyoruz. Hep beraber İslam kardeşliğinde, dünya insanlığında buluşuyoruz. Hepimizin yolu ve bahtı açık olsun. Hepimizin geleceği aydınlık olsun. Hepimizin Türkiye Cumhuriyeti'nden elde etmiş olduğumuz bilgi birikimleriyle kendi coğrafyamızda, kendi milletimize hizmet etmeyi Yüce Rabbim nasip etsin. Bu cümlelerin içerisinde de tüm Batı emperyalizminin destekleyerek Filistin halkına zulmeden İsrail'i kınıyor, telin ediyor ve sonsuza kadar bağımsız Filistin devletinin yanında olduğumuzu üniversite senato kararı olarak sizlerle paylaşmak istiyorum.
Benim sözlerim burada son buluyor çünkü akşama kadar beraberiz. Daha çok konuşacağız, çok sohbet edeceğiz. Güzel yüreğinizi, güzel sevginizi, gözlerinizin içindeki ışıltıyı ve Türkiye'ye karşı olan muhabbetinizi görmekten dolayı büyük bir mutluluk duyduğumu bilmenizi, bu mutluluğu kurucu rektörümüz Profesör Doktor Cevdet Erdöl'e, Yükseköğretim Kurulu Başkanımız Sayın Profesör Doktor Erol Özvar'a ve kıymetli Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a bir emanetiniz olarak anlatacağımı bilmenizi istiyorum. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, muhabbetle kalın. Yar ve yardımcımız olsun Yüce Rabbim.